Herhalde ateşim 39 falan.
Böyle
Ondan dolayı böylesin bebiş.
Bak Ivana görüyor yanımda vallahi.
ben senin ilacını biliyorum.
Bir şarkı bir şey mi?
Bir ihlamur, ihlamur, ihlamur.
Ihlamur çaydan iyidir.
Kızım bana ne bakıyorsun beyaz beyaz? İhlamur alabilir miyiz? İhlamur.
Yok, daha iyi bir şifa var şimdi sana.
Ay ihlamur diyor. Ne?
Özlem Özden podyumda.
Aa, iyileşirim.
Niye gülüyorsun? Efendim. Rica ederim.
Arkadaşlar bunun yürümesi değişmiş mi?
Ben de onu soracaktım şimdi.
Değişmedi o kadar.
Böyle yaylana yaylana yürüyordun, ne güzel.
Yani bilmem. Daha mı düz yürüdüm? Biraz yavaş yürüyün.
Ay kızlar cevap vermediniz. Yürürken görmediniz mi bunu?
Nasıl yürüdüm? Kötü mü yürüdüm? İyi mi yürüdüm? Bilmiyorum ki.
Değil mi?
Daha mı iyi olmuş?
Süper ya.
Hı.
İşte gün geçtikçe açılıyorum yavaş yavaş.
Ama başından söyledi, Arap atı gibiyim ben dedi.
Evet.
Sonradan açılıyorum dedi.
Kabak çekirdeği gibi değil de diğer türlü.
Arap atı gibi misin?
Ha, Arap atı gibi yavaş yavaş.
Bravo canım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Ben defile izlemeye gidiyorum. Bir arkadaşım beni defilesine davet etmiş.
Hı.
Ben de işte böyle şık, rahat, konforlu. Kendi şeyimi kullanayım yani.
Özlem Özden.
Evet, ilk hafta kullanmıştım. Böyle hem şıkım hem rahatım.
Hı.
Böyle konforluyum.
Bir o kadar konforlu.
Saçım da havalı falan.
Saç olsaydı bir de şöyle savursaydın.
Şöyle atardım. Artık bu kadar. Kalanıyla artık idare ediyorum.
Rahat mı? Alıştın mı?
Ben böyle bir güzellik görmedim ya.
Değil mi?
Bence kısa saç dünyanın en güzel şeyi. Bir de kıyafeti gösteriyor. Hani aslında kadının gösteren saçıdır derler ama kıyafeti gösteren insanın bedeni. Hani saç bir aksesuar gibi. Ama bilmiyorum ya. Şimdilik böyle bakalım.
Geliyoruz şimdi, <laughs> geliyoruz.
Bunu keseceğim.
Defileye gidiyor Ayşegül.
İlla ki bir yerden bir şey vereceksin. Şimdi üstündekini tek başına palto olarak giyebilirdin ama ya da o pantolonun üstüne siyah bir şey giyseydin olurdu. Şu an kafana bir şapka taksan kostümsün yani. Ben Charlie Chaplin'e falan da benzetebilirim seni. Ayakkabıların çok alakasız. Kendi başına güzel olabilir ama bu kombini hiç olmamış. Ben beğenmedim bugün seni.
Sen beğenmedin. Ben çok beğendim. Çünkü Kazaya
Özlem'in saçları da Gülben Ergen'in 4 sene önce saçlarının aralarında koyular vardı ya, ona benzemiş.
anlamadım. Bir daha söyler misin? Duyamıyorum.
<laughs> Saçların diyorum, 4 sene önce falan Gülben Ergen'in saçları öyleydi, ona benzemiş. Renk koy, boya tonu.
Yani Gülben Ergen gibi başarılı bir kadının saçına benzediyse mutlu olurum. Onun dışında bu sene kazaya çok moda, çok trend bir şey.
İşte moda ama sen bıktırıyorsun, bıktıracak derecede.
Ama cümlemi bitireyim. Kazaya moda. O yüzden kazaya bir takım giymeyi tercih ettim. İlk pazartesi günü de eteğini giymişti Ayşenur. Ceketini giymişti Nur. Benim de yine kombinlerim arasında kaz ayağı vardı. Ben de çarşamba gününe sakladım. Bugün giydim. Onun dışında ayakkabılarım tabii ki bu kostümün dışında siyah ya da beyaz olmayacaktı. Daha farklı bir şey olacaktı, patlayacaktı. Ve ben o yüzden böyle parlak bir ayakkabıyı tercih ettim. Sana hitap etmemiş olabilir, bana çok hitap etti ama.
Hı. Nurcan.
Aslında ikisini de beraber güzel olabilir. Ayakkabılarını at bir kenara. Siyah bir bot düşünüyorum ben. Bir de beline böyle neon rengi kalın bir kemer böyle bağlı. Biraz daha çünkü çok ben de çok seviyorum maskülin tarzı çok seviyorum. Ama onu böyle feminin bir şekilde dönüştürebilirdim böyle hani böyle beline otursun neon bir renkle.
Evet, bu şekilde kesmen lazım. Çok fazla böyle.
Kemerle çok güzel olur.
Ben kendim, evet.
Yo yo şey pantolona değil paltonu böyle büzeceksin aynen.
Şöyle üstüne diyorsunuz yani.
Bunu zaten şöyle kapattığım zaman oturuyor.
Yo yo öyle değil o tarz değil.
İşte o zaman kutu gibi oluyorsun. Hiçbir şeyin belli değil.
Bunun üzerine mi? Bunun üzerine.
Evet böyle büzeceksin.
Şöyle bir şey, kaz ayağı zaten çok hareketli bir desen. Kaz ayağına çok fazla takı takmak, neonla süslemek biraz bence yani neon ya da başka bir şey, çok riskli bir şey, şık olmayan bir şey.
Yani neon da olmayabilir, kırmızı da olabilir klasik olmak istiyorsan.
Yani ben bunu bu şekilde kaparım, o şekilde giderim.
Yok benim gözümde pantolonla palto kostüm gibi durmasın diye.
Hani bu kaz ayağı çok böyle üzerine bir şeyler katılabilir
Ben bir şey, Özlem
Ay bir
değil.
bir şey söyleyebilir miyim?
dinler misin Özlem ya? <laughs>
Sen bize diyorsun ya hiç eleştiri kabul etmiyorsunuz diye.
Hayır.
Sen kabul etmiyorsun. Bir şey söyleyince sana hemen böyle kendini savunmaya geçiyorsun.
Hayır, ben kabul ediyorum.
Hiç
Ama her arkadaşımız
Dinle
dinlemiyorsun bile. Cümlenin
konuştuktan
önce.
sonunu bile getiremiyoruz.
sonra
Hemen başlıyorsun konuşmaya.
Teker teker.
Lütfen. <laughs>
Özlem dinle.
dinliyorum, dinliyorum. Ben unutmadan cevap vereyim diye.
Biz kötü bir şey söylemiyoruz ki sen hemen savunmaya geçiyorsun sen.
Evet ben sevdim. Sevdim ama kendi aklımdaki fantaziyi söyledim sadece.
Yani.
Tamam. Teşekkür ederim.
Tuğçe.
Hareketli olduğu için aksesuar kullanmadım diyorsun ama saçına maşa yapıyorsun. Bence ya dümdüz yapmalıydın ya da gergin böyle jöleleyip buradan sıkıca bağlamalıydın. Daha çok gösterirdi seni. Çantanı çok büyük bu. Diliniz mi çıkardı? Ne yaptı görmedim.
Hı?
Dil mi çıkardı?
Dil mi çıkardım bana?
Hayır.
Ha, görmedim.
Başa saralım.
Çantanı çok büyük bu. <laughs>
Artık mimikleri.
Ben burada görmüyorum ama çıkarmadım.
Hayır, dudağımı en fazla dudağımı yalamışımdır. Niye dil çıkarayım ki size?
Sen normalde de falan yapıyorsun ya, anlayamıyoruz. Onu da yaparsın ya.
Tam böyle kafamı çevirdiğimde aa dilini çıkardı dediler de o yüzden.
Gerçekten
Çantanı büyük buldum. Gerçekten çok güzel ama ayakkabıların olmamış. Bence saçını, ben saçlarını çok çok beğenmedim eski halinden. Gerçekten güzeldi ve herkes sorduklarını, sokakta da sorduklarını Özlem güzel bir kız diyorum. Gerçekten inan bana. Saçlarını değiştir bence. Ya boyat, bir de söylediğim gibi yakışabilir bilmiyorum ama gergin böyle jöleleyip arkaya doğru ya da böyle sıkıca toplarsan. Onun haricinde acayip bir gelişme var sende ve kimden yardım alıyorsan ben de almak istiyorum.
Özlem, neler duyuyoruz.
Herkesin kendi fikri, kendi zikri. Bir şey demeyeceğim ama şöyle bir şey var. Daha çok zamanımız olsaydı ben bu saçı bonus yapmak istiyordum. Yani zaten herhangi bir takı vesairesi olmayan bir kıyafette kaz ayağında bonus saç da gidebilir.
Daha fena.
Zaten çok fazla bir saç yok kafamda. Hani şık olurdu.
Bence çok hareketli olduğu için saçın daha düz olmalıydı bence.
Ve iki gündür düz fönünü kullandığım için birazcık yani düz, bu kadar kısa saçın da hareketli halinde göstermek istedim insanlara. Bu saçlar şekil alabiliyor gibisinden.
Sana styling yapan bonus yap dedi herhalde.
Bir şey söyleyeceğim. Yani ben
Ama çok tatlı bu Özlem yani.
şu yaşıma geldim gerçekten kendi rafine zevkleri olan ya da rafine zevksizlikleri olan bir kadınım.
Neden sonradan çıktı acaba?
Hani şu bu bilmem ne, bunlar hoş şeyler değil.
Çok
Benim zevkim, benim tarzım. Zaten bir sürü bahane buluyorsunuz. Yok o böyleydi böyleydi. Ondan sonra birisi mi Lütfen lütfen.
bulmuyorum. Bu hafta en çok beğendiklerim arasındasın. O yüzden ben de şaşkınım zaten.
Yo ben bilmiyorum, benim kendi rafine zevklerim var. Bir de zevksizliklerim de var yani. Mükemmel değilim.
Bence cuma günü yapsam bonus şeklinde çünkü taç alacağını düşünüyorum.
Yo diğer iki tane kıyafetim de yani normal şeyler.
Başınızda.
Tuğçe, bir gerçekten düşünceni mi söylüyorsun yoksa bir kinaye mi var?
Yok, gerçekten düşüncemi söylüyorum.
Böyle alttan alttan taç alacak.
Birisinden yardım aldığını düşünüyorum. Almasa da, alsa da gerçekten ilerleme kaydettiğini görüyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ben kendim de öyle. Ben ondan üstün değilim. Yoksa burada işim yoktu.
Peki yardım aldığına dair bir fikrin mi var? Bir şey mi duydun yoksa ihtimal olamaz mı diyorsun?
Duymadım. Duymadım ama göz var, nizam var. Birinci hafta beyaz elbise incilerle gelip ay bir sarsak gerçekten birkaç hafta üstünde tıt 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 böyle ekranda resimler çıksa müthiş bir değişim var.
Bir hafta tatilde sen de internet başında
Özlem'in gösterdiği değişimi ben kendim gösteremiyorum. Tek başıma yapamam da. Gerçekten birinin birazcık yardım etmesi gerekir. Fikir vermesi gerekir.
belki herkes senin ismini o kadar çok söylemiyordur. Ondan dolayı olabilir. Belki hırs yapmış olabilirsin.
Hırs yaptım diyor.
Belki bilgisayar başında emek harcıyor olabilirsin. Dünya trendlerine bakıyor olabilirsin. Ne modadır? Mesela Ayşenur ilk pazartesi günü 3 renk kazaya elbiseyi eteği giydiği zaman o belki şeklini bilmiyordu ama ben bunun kazaya olduğunu bile bile giydim.
Hayır Özlem.
Biraz da emeğe saygı lütfen.
Katılmıyorum. Sen işte ben sizden büyüğüm diyorsun.
Hayır, ben sizden büyüğüm lafı geçti mi şu ana kadar?
Hayır, başka bir şeyi söyleyeceğim. Çok ismin verildiği için ben hırslandım diyorsun.
Çalıştım, çalıştım. Niye çalıştığımı, niye göz ardı ediyorsunuz?
Ben güzel bir şey söyleyecektim yine.
Niye emeğe saygı yok? Niye bu kız çalışmış?
Tamam Özlemciğim.
Bir takdir edelim, bir başarı dileyelim. Yok hemen, hemen bir konuşma. Bilmiyorum, bence
Kendimize yapıyorsun ama anlamadım ki.
Beğeniyoruz kızıyorsun, beğenmiyoruz yine kızıyorsun Özlem.
Biraz önce beni yorumlarken surat ifadem yani biz de sana yapalım bıraktı. En doğal hakkımız burada seni eleştirmek.
Yapın tabii ki, bu olayın formatı bu zaten.
Anladıysan ne güzel.
Merak etme, ben ilk başından beri anladım. 6. haftada anlamıyorum.
Ama 6. haftada belli ediyorsun anladığını, kıyafetlerini.
Neyse, daha fazla yorulmak istemiyorum ya.
Peki. Nur?
Kaz ayağını ben de kullanmıştım dediğin gibi. Ama hani hem pantolonda hem üzerine aldığın o cekette böyle takım halinde kullanmışsın. Yani yine çok güzel olmuş ama hani ben mesela tek parçada kullandığım için bu görüntü birazcık beni yordu diyebilirim. Aynısını ben de kullandığım için söylüyorum. Ama kötü mü durmuş? Çok kötü durmamış diye düşünüyorum.
Hazır mısın Özlem?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Yani kaz ayağı severiz dedik hepimiz. Herkes yani çok da moda zaten ama ya sadece ceket ya sadece pantolonun kaz ayağı olsaydı keşke. O ayakkabılar, o kaz ayakları enflasyonunun içinde rahatsız edici olmuş. Ayrıca saçlarını kestirme cesaretini gösterdin. Tebrik ediyorum ama taramakla ilgili problemlerin var. Ve şunu da belirtmek istiyorum. Sen bir moda otoritesi, moda ikonu değilsin. Evet, çabalıyorsun, uğraşıyorsun bunun için. Ama arkada otururken bir otoriteymişçesine yorum yapıyorsun. Dolayısıyla karşında da böyle yorumlar gelmesi çok normal. Çok şey söyleyen çok şey duyar. O yüzden kimsenin sana yorum yapmasına gönül koymaman gerekiyor bence.
Nurella?
Özlem, Özlem hakikaten orada oturuyorsun arkada. Ben mesela diyorum ki bu pantolon olmamış, sen de böyle yapıyorsun. Gül. Evet doğru. Ya da ben diyorum ki işte bu saçın çok böyle yapıyorsun. Sen onu bilinçli mi yapıyorsun, bilinçsiz mi?
Ben dinliyorum orada, yani dinliyorum. Bir de olaydan, programın şeyinden kopmamak için hani o yüzden arada kafamla tasdiklerim ya da şeylerim olabilir.
Seni şimdi şu kafandan aşağıya pardüsünün şeyinin o dibine kadar indim. Alt tarafını görmüyorum. Ay açma önünü.
Tamam.
Bu krovaze böyle üst üste bindir, kapat bakayım. Kapat onları, düğmele. Şu altındaki tayt mı senin Özlem?
Tight pantolon.
Yani yumuşak kumaş mı?
Evet.
Onlar olduğu gibi sıva yukarı.
Şöyle.
Ha evet, çek çek, kıvır kıvır kıvır. Kıvır olduğu gibi kıvır onları. Yırt hatta yanını.
Kızın her şeyini yırtıyoruz. Bırak bu kalsın.
Yok ya. Allah.
<laughs>
Aman yok, onun malı kıymetli değil.
Bir şey tek parça kaldı.
Ayrıca o şey paralı bir kız.
Çok fazla da çıkmıyor. Bu kadar çıktı.
Ha yani varsayalım ki o yukarı çıktı.
Yani şuraya çıktı.
Tabii ki o ayakkabı yani bir şaka gibi, rüya gibi bir şey. Ben inanamıyorum. Anacığım olmaz. Biz zaten bu üstüne senin bol. Hem biliyorsun bunu pazartesi günü Nur giydi. Yani kazayanda abini, hatta ben de çok beğendim. Aynı gün sanıyorum Ayşe Nur da giymişti. Çok güzel bir etek giymişti o.
Ama ben de hazırlamıştım.
E sen ne giydin yani artık üçüncü günü bunu?
Ama benim kombinim hazırdı yani.
E bunu öbür haftaya bıraksaydın. Dedim ki ne olur ne olmaz.
Ama şöyle bir gerçek var.
Belki gider.
Ben yani benim kombinim hazırdı. Benim değiştirme gibi bir durumum söz konusu değildi ne yazık ki.
Anacığım onun yani bir kere onun tadilata ihtiyacı vardı. Biraz daha boyunu böyle kısaltacaksın. Arkadan bir bel yap kendine. Çek arkadan. Ay şu çantanı da bırak bırak. Hafif. Ne yapsan olmuyor. Bu sana 3 beden büyük. 3 neredeyse bana olacak o. Ama çok güzel üstündeki tek başına. <laughs> Saçlarını şöyle şöyle yap. Şöyle. Bak bak bak. Şöyle şöyle hafif hafif. Ha. Daha öne dön.
Çok sprey sıktın canım. Aç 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 güzel.
Ay tamam bırak. Elleme elinle. Özlem.
Oysa ne hali bu ya?
Ne hale geldin Ella?
Ne hali bu ya? Kızı ne yaptın sen Nur? Bakar mısın kızın yani?
Özlem kıyafet olmadı.
Hayır ben istedim ki pantolonun paçalarını çeksin.
Hayır. Belki bir şarkı söylesen, belki bir rol kessen. Mı acaba? Bir şarkı mı söylesen?
Ben ne yapsam o bana mecbur.
Mecburum.
Ay ben sana artık bundan sonra şiir okuyayım. Ah sen kalbimin kızıl saçlı bacısı.
Orhan Veli'den tak takıştır sür sürüştür piyasa vakti muhallebici. Devamını getir söz olurmuş. Olsun dostum değil misin? Ya hadi şiirler getir. Ne çabuk geldi. Aa. Dedim ki Özlem, ben gitmeni sevdim.
Ay.
Beni yalnız bırakmanı sevdim.
Ay.
Ben senin kaz ayaklarını sevdim Özlem.
Kaz ayakları. Ben geçen gün
Kızlar alkışlayın şu Özlem'i ya.
Özlemciğim, ilk kura vücudunu tanıyarak giymeliyiz. İlk kura.
Bura ne kız?
Kura. <laughs>
Bura ne?
Kurallı lele.
Ha kural, ah hura anlıyorum ben.
Canım sen şu anda hem boyu kestin hem de bacağını da şey gösterdin. Yamuk gösterdin. O ayakkabını da giydin. Bir ayağı bir orta çıkardın. 40 numara gibi giyiyorsun yani.
yok 39-40 giyiyorum zaten.
Şey fazla.
Büyük numara giyiyorum.
Ay Özlem şu şalı al omuzuna at biraz.
Çok fazla şey duruyor.
Koş koş koş. Öyle şey gibi yürüme.
Yok ayaklarım spor olunca daha büyük numara. Normalde küçük giyiyorum da.
Tamam, büyük bir ceket giydin. Pantolonun boyunu kesmiş. Ayakkabı ayağını boyunu şey uzadı.
Ah. Öyle değil ya, böyle şöyle yap, şöyle bir at.
Ay ben yorum yapamayacağım artık çünkü konuşamıyorum. Sürekli tek başına konuşamıyorum yani. Hem de şarkı hem de senin burada sağ sola trafik.
Öyle Ivana, Özlem o.
Bir konuşayım.
Özlem o.
Tamam. Özlem. Al şu an yukarıda göremiyorum seni. Göremiyorum. Evet. Saçlarından çok sevdim. Yani o uzun saçlı kurtardın çok, yani benim için büyük bir şey yaptın. Ama tarzını biraz bir şey yapmaya çalışıyorsun. Bir şey olmaya çalışıyorsun ama olmuyor. Yani komik ve tarz olmak ince bir çizgi var. Ben şu anda seni komik tarafta görüyorum. Ama komedyen değilsin. Bu tarz benim yarışmadasın. Bu kadar.
Ay ne oldu Ivana sana? Aa.
Ya biraz işimi yapıyorum, ne yapayım?
Ha, biz iş yapmıyoruz mu Ivana?
Yapıyoruz ama ben biraz daha tarz konuşmak istiyorum.
Biz ne konuşuyoruz? Şiirden. Edebiyat.
Kararlar mı? Hadi.
Ay bir dakika şeyimi yuttum. Pastilim boğazımda kaldı.
Kararları alalım.
Kararı ben veriyorum. Bu iki tane kuş gördüğün.
<laughs> İki de öldü.
Allah rahmet eylesin.
<laughs> Bir anda intihar etmişler.
Ivana.
Canım tarz değilsin bugün maalesef.
Teşekkür.
Ay Özlem çok seviyorum. Gel öpeceğim seni ya. Özlem ya. Hiçbir şey ya.
Yani teşekkür ederim.
Ay bak başına koyma.
Dur koyar mıyım aşkım?
Ay gel Özlemciğim. Kamera çek bize. Hatta selfie yap bize. <laughs>
Canım, çok teşekkür ederim.
Ay hadi git artık, yeter.
Ay bizim kadın kıskanacak.
Hadi git.
Sonra taraflı değiliz. Olmuyoruz, yapmıyoruz.
Ama kuşları öldürdükten sonra yaptım, Allah Allah.
Ya Gizem'e ne zaman böyle kocalandın mesela? Ezgi ne zaman böyle kocalandın? Hiçbir zaman da Nurella yapma.